Dikkat! Bu video küfür içermektedir. Küfür sevmiyorsunuz ve ilgilenmiyorsunuz. Lütfen bu videoyu izlemeyin. İyi seyirler.
Evet. Şu an hücumdayım ha. Orada adam mı var lan? Ne alaka oğlum orası? Sıkıyorlar kardeş. Nereden sıkıyorlar, vuruyorlar ya? Biri çok fena sıkıyor bak. Bana doğru sıkıyor. Şu ağacı geldi. Oha. Burada oğlum adam. Hala göremedim ya. Bizim şey makineleri çok iyi vuruyor ya. Vallahi bayağı iyi vuruyor. Benim önümdeki adamı öldürüyor amına koyayım ya. Ben görene kadar, vurana kadar ölüyorum yani. Ya iyi senin guy mu? Nasıl öldük lan öyle? Bir de üstüme de bir şey düştü. Oğlum cesede saygısızlık yapmayın lan. Orada biri vardı derken vurdu. Adına bak, okunmuyor. Ha burası çok sevmediğim bir yer ya. Orada birileri daha var, birileri daha var. Ama göremedim onları ya. Bunlar orada mıymış? Yok lan, değilmiş. Bak o sıkan orada. Tatır tatır vuruyor valla. Beni kim vurdu ya? Onun arkasında oha kaç kişiler. Salağa bak, açıkta mermi değiştiriyor. İyi vurulmadı bari. Düşman da ama. Ulan savaşın tam ortasındayız.
Ya ay. Başka yerden beni vuruyorlar hep. Bir yere pusacağım vuracağım da yani o zaman da bile vuruyorlar ya. Buraya pussam buraya gelene kadar adam gelir aslında ama. Bak başka biri vurdu ben vurana kadar ya. Ben buraya gelene kadar da ölüyorum mesela işte. Bak orada nasıl geliyorlar, nasıl geliyorlar böyle. Beni biri gördü ha. Sıkıyor, it gibi sıkıyor. Ben bomba atmıyorum ya hiç. Unuttuk bombayı amına koyayım. Oha! Ulan önümde varmış bir sürü, ben bomba atana kadar. Beni kim vurdu lan? Bu sisin içinden vuruyorlar amına koyayım ya. Ben gidiyorum sis içine. Patlasın birileri ölsün amına koyayım ya. Sonra Aragon. Bana mı vurdun yanlışlıkla? Ben Aragon değilim ya. Savunmacı değiliz lan. Beni biri sıkıyor, bana biri sıkıyor, biri sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Nereden sıkıyor bana ya?
Lan. Biri bana çok fena sıkıyor ya. Nereden geliyor? Bu taraftan geliyor ya. O taraftan geliyorlar ha. Gelen yok hep. Of. Biri kapıma koydu bir tane. Nereden koyduğunu da göremedim ya.
Inchiodateli su quella posizione, ragazzi!
Çekil çekil çekil. Vuracak beni amına koyayım. O koşa koşa gelen ölür inşallah ya. Ben vurdum, ben öldürdüm ya. Bir iş yapın artık ya. Bot o bot. Ölecek zaten şimdi gidip. Amına koyayım ya. Bizim bu şeyler, telefoncular nerede abi? Telefondan bomba yollasınlar şunların kafasına ya. Bizimkilerin hiçbiri ateş etmiyor mu? Ne yapıyor abi? O ne oğlum, insan değil mi o? Yüz gibi geldi. Ben ilerliyorum abi. Vurulursam da vurulurum. Biri vuruyor. Bu taraftan geldi galiba lan. Ama bir tane daha bomba var.
Kim o vuran ya? Vurdu vallahi. Nereden vurduğunu da göremedim ya. Oha! Oradan mı vurdu lan beni? Eşşoğlu eşek seni. Yine aynı ismi okunmayan adam. A gidiyor lan bizim, dur. A'ya koş oğlum. Beni biri vurmazsa A'ya koşacağım abi. Koş A'ya koş. Oradan kesin birileri vuracak ha. Tam koşarken vuracak. Vuracak. Vurmadı lan. A'dan geliyor, A'dan geliyor. Arkamdan mı gidim lan yoksa? Ah be. Vurdu lan. Yine Uvu vurdu beni ya. Ama A'yı alırlarsa ki aldılar. Yarrağı yedik. Galiba aldılar. Ben onu dikkat etmedim ya. Oyuna daldık amına koyayım. Yine takviye gelecek bunlara ya. Destek kuvvet gelecek. 300 kişi. Gidelim A'ya bakayım. Ölsene orospu evladı, öl. Şükür ya, anca vurdum. Ya orospu seni Çinli. Buraya köşeye pussaydım keşke ya. Aa, yenildiler. Yenildiler, kaybettiler. Böyle kaybedersiniz abi. Bunlar ön planda işte. 12 kişi öldürmüşüz lan. İyi lan. Timin en fazla öldürenin, timin en yüksek puanı, senin üzerinde gerçekleşen en çok ekip doğması. Ben en çok doğan şey mi olmuşum? 10 kere doğmuşum abi. 12 kere de öldürmüşüm. İyi lan.
Biz bu sefer şeyciyiz. Saldırıcı. Taarruzcuyuz. Koş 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 koş. Aç lan teli. Beni kim vurdu amına koyayım? Oradan vurdular ha. Beni de vurdu. Ölme lan, ölme lan. Aferin lan, ölmedin lan. Durun engelini sikeyim oyun. Va amına koyayım ya. Ne güzel geliyorduk. Şuraya şuraya. Bulmamız lazım bir yerden ya. Ha girdim içeri. Ay amına koyayım ya. Burayı kurmuşlar, tamam. Güzel. Güzel oldu bu. Hadi ilerleyin ilerleyin. Bak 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 bak. Tel ördünüz ha. Gitti lan tel. Biri çözdü. Aa benim de bombam var lan, dur. Aa benim bombam yok. Ben şeyciyim. Sniper.
Dategli addosso! Ora!
Dürbüncüyüm ben de işte. Oğlum sen misin? Ben de öbürünü düşman zannettim ya. Lan nasıl vurdu beni o? Amına koyayım, bakmadan ateş ediyor ya. Bacağım koptu.
Amına koyayım senin. Zırh bir işe yaradı en sonunda ya. Dur lan, bu tarafa gideceğiz. Hadi be amına koyayım ya. Nasıl omzundan sıyrıldı geçi. Omzundan geçti ya. Ay amına koyayım. Ne güzel vuracaktım ben onu. Önümdekini bile vuramıyorum ya. Aha. B'ye bomba kurmuşuz lan. Nasıl lan? Seni kim öldürdü oğlum? Kimse yok lan burada. Bunu koşarken vurdum abi. Kaç geri, kaç kaç kaç. Buradan yürüyenler var. Dur öbür silahımın mermisini değiştireyim dur. Ben öbür taraftan gideceğim ya. Burası sıkıntılı bir yer. Bu bizden lan zaten. Koy oğlum bombanı koy. Kur şu bombayı be. Lan. Aha yine köprüdeyim. Tüneldeyim.
Attaccate! Inchiodateli su quella posizione, ragazzi! Muovetevi! Giochi di trincea!
Lan! Bu düşmanmış. Onu da başkası vurdu ama. Ya. Ulan 160 adam kalmış lan. Alalım şuraya abi hadi. Hızlı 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 ilerle ilerle ilerle, koş koş koş.
Gas! Gas! Indossate le maschere!
Kim kime giriyor belli değil ya. Burası neresi böyle?
Stiamo perdendo questa battaglia! Attaccate!
Lan ben de onu vurdum galiba ha. Galiba ben de onu vurdum ya. Seni kim vurdu lan? Biri bana sıkıyor buradan ya. Ha burayı almışız. Vay orospu evladı seni. Öldüm zaten ya. Spawn A tamam. A neresi lan? Geldim koçum geldim. Ama burada orospu evlatları olduğu için birazcık gecikeceğim. Ya onun silah nasıl o kadar hızlı çekiyor? Siz nereden çıktınız lan? Onlar nasıl spawn oldu oğlum öyle? Adam sürünürken nasıl spawn oluyor?
Inchiodateli su quella posizione, ragazzi!
Ragazzi. Ben oraya girmem abi. Çok çok fazla kişi öldü. Beni de vuracaklar arada ha. Bomba atın, bir şey yapın ya. Yok mu bombanız? Attı lan. Aferin lan sana. Onlar da bize attı ama galiba. Böyle bir sesler aldım ben.
Inchiodateli su quella posizione, ragazzi! Attaccate!
Benim karakter sniper ya, ondan tüfeği ağır.
Attenti, ragazzi! Granata! Sto ricaricando! Bomba lanciata!
Onu kimle? Aa, üstten vuruyorlar. Ayağına geldi bizimkinin ya. Hadi alıyoruz burayı, hadi.
Inchiodateli su quella posizione, ragazzi!
Of, ben de onu vurdum lan. Hem de tek kafadan vurdum. Geliyorum. Gecikeceğim ben ama biraz. Ah. Ananın amı. Kanıyoruz. Orospu çocuk. Çünkü silah çekene kadar vurdu beni ya. Biraz ağır çekiyor silah. Ona alışmak lazım işte. Öyle bir durumda koşa koşa saldıracaksın. Çapraz çize çize. Çapraz alacaksın yani. Maske tak. O ne lan, tepede mi var? Tepede mi var adam? Tepede yok gibi ya. Benim ping ya 80. Ben onu vurdum, vurmadım mı ya? Hadi lan, hadi lan. 50 adam kaldı lan. Bizim adammış o ya. O ne lan? Ya neden maske takmıyorsun? Maskara. Nereden sıkıyor bu ya? Üstten mi acaba? O da ölecek bak şimdi. Ölmedi lan. Oo, adamın kafasına bomba düştü direkt.
Ben bizim adamları kullanıyorum. Yapacak bir şey yok. Ama yani tepeden gelirse olmaz abi. Yanlış yere... Ah be. Ben önceden takayım da maskeyi. Ya bombanı şimdi var ya. Sonra at bombanı ya. Önüme geçip niye atıyorsun? Ben şu tepeye bakacağım ya. Görünmüyor ki bir şey ya. Geç şuradan şöyle bir. Buradan da gelebilirler ya. Aha ele geçirdik lan. Maskeyi çıkarttı ya. O nasıl kurdunuz lan? Ah beni vurdular. Uzun süre hareketsiz kaldığım için oyundan atıldım. Evet. Neyse.